Otelde dördüncü bölüm özel bölüm fragmanı iki. E, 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 elinde bıçak var. Sesler tekrar geliyor. Parti! Partinizi böleceğim bücürler. Gece olmadan artık o yataktan kalkamayacaksınız. Çünkü öleceksiniz. Dın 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 dın. Pembiş, dikkat et. Ne var arkanda? Şimdi de evimizi bastı katil. Ne ne ne? Katil mi? Ee, Kız bayıldı lan. Kaçın! Evet Pembiş, şimdi yolun sonuna geldik. Sizi öldüreceğim. Ee... Minişler Otelde dördüncü bölüm özel bölüm pijama parti bölüm. Yarın yarın e, Erhan Sarıbıyık YouTube kanalında.